Herkese merhaba. Roadcraft oyunuyla devam ediyoruz. Evet. Ee, haritamız genişlemişti. Öncelikle ondan bahsedeyim. İkinci bölüm mü diyelim? Bilemedim. Aynı haritada sol bölümdeydik. Nehrin sol tarafındaydık. Ee, geçen sefer bir önceki videomuzda diyelim. Evet, bu köprü üzerinden bu bölüme geldik limanla. Şimdi e, limana gelmiştik. Burada bizden bir şey istemişti. Şu yolu boşaltmamızı istemişti vinçi kullanarak. Ve biz e, görevin süresini bilmediğim için buna başlamak istememiştim. Bugün de bu görevleri tamamlayarak evet e, şey yapalım. Devam edelim istiyorum. Şimdi başımıza neler gelecek bilmiyorum. Burada bir yol açmamızı istiyor. Çünkü şu karşıdan e, araçlar gelecek. Buradan bir yere göndereceğiz. E, geçiş noktasına takviye gönder diyor. Yani bu ikinci bölümdeki en uç noktada bir geçiş noktası diye bir bölge var. Belli ki oraya araçları göndereceğiz. Malzemeler gidecek oraya. Onların hareket edebilmesi için burayı açmamız gerekiyor. Şu konteynerleri buraya bir çekelim. Ee, karşıda bir tane araç verdi bize. Ee, muhtemelen Ural da. Şey, ee, tabii ismi yazmayacak onu da. Şimdi onu bize görev için verdi yoksa bizim olacak, şey yapacağız. Neyse. Burayı bir temizleyelim. R tuşuna basarak kaldırdım. Şimdi evet. Bunu bir içine girelim bakalım. Evet. Şeyler, kollar buradan çalışıyor. Bir tane de prizimiz var. Hmm. Neyse, buradan biraz sıkıntılı oluyor kullanması ya. Buraya alışmışım şimdi ileriye geriye. Bir değişik geldi ya. Nereye gideceğimi şaşırdım. Evet. Bizim araç engel olur mu bilmiyorum. Şimdi bakalım. Ben hala bir şey verecek kafasındayım ya. Bir rotayı oradan geçireceğiz diye düşünüyorum. Dur bakalım. Şunu da bir al. Mesela bunu aldıktan sonra da aslında bize görevde tamamlanabilir aslında. Şu aradan da araç geçer. Evet. Zaten bunu açınca da tam anlamıyla garaja da e, bağlantı kurulmuş olacak.
Bakayım. Ee, görevleri, videoları çok uzatmadan arkadaşlar görev görev gidip e, yani seri zaten uzun olacağını düşünüyorum. Baya bir şey var, haritası var. Ee, oyuna bazen çok kızıyorum ama bir o kadar da oynamak da istiyorum. <laughs> Video çekmeye çalışırım diye düşünüyorum. Bu arada biliyorsunuz SnowRunner gibi bir şey de varken elimizde. Şimdi durup dururken sinir olmaya da gerek var mı? Bir de öyle bir şey de var. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Sinir olmaya gerek var mı yok mu? Bir, e, ilk iki video e, şey oldu, tuttu yani. Evet, bayağı bir izlenme aldık. Yani var, e, merak edenler, şey yapanlar var. Evet. Şimdi fiyat konusunda daha önce de bahsetmişimdir. Yani pahalı. Evet, almayın demişim. Tekrar ediyorum, almayın. Yeniliyorum tekrardan. <laughs> İndirim falan, bunları bekleyin. Havaya kaldıralım. Evet. Şimdi geriye gidelim. Heh. Q ve E. Şöyle bir manevramızı da yaptıralım. Biraz fazla dönüyor. Çok fazla dönüyor. Yani bir şey yok. Bunda biraz daha ileri gelip en sona yerleştirdik mi muhtemelen burası tamamen açılmış olacak. Ondan sonra bakalım ne diyecek bize. Şeyi çok merak ediyorum. Kum felesere. Evet. Konuma ulaş. Şimdi bunu böyle bırakmayalım. Buraya kadar geldik madem. Evet. Şimdi önce kendi aracımıza bir binelim. Bize diyor ki bir yere ulaş dedi bize. Şuraya gitmemiz lazım. Ama geçiş noktası burası. Heh. Liman üstünden bu geçiş noktasına gideceğiz ama burada bir şey var. Kum ocağı var. Aa, şimdi kum ocağını belki bu görevde şey yapabiliriz ha. Ne derler buna? Aa, el freni çekik diyorum, niye gitmiyor? Ee, ilk yolumuzu yaptırabilir bize. Evet, tam yağmur çamur derken yağmur dursaydı bari. Neyse. Ee, oraya bir gidelim. Muhtemelen kum ocağını bize tanıtacak. Hmm.
Tamam, grader eyvallah da grader. <laughs> Şimdi onunla ne işimiz var? Bir grader falan kullansaydık. Oo. Sahibi altmış dört elli beş B. Şimdi eh, arkadaşlar Kiraz iki yüz elli beş B bu araç. Biraz tabii şey değişik. Ona ama şimdi yakın damperlik işini görecektir. Tamam, bunu aldık fakat evet dokular bakın yeniden geliyor. Ya şimdi hemen şu kamyona geçmek istiyorum. Çünkü oyunun esas ana temasından biri buydu. Yol yapmak vesaire. Şuna binelim. Tamam, damperli kamyon kullanım. Damperli hasar görmüş yolları onarmak için kum dökebilir. Tamam. Damperisini kontrol etmek, yani bir şeyle biz kendimiz kontrol edeceğiz. İnce bir ayar gibi. Aslında öyle bir şey yok. Ee, bir ile iki ile de kendi belirlediği kademeler kadar kalkacak. Şimdi bakalım. Tamam. Bizim dokular yine tam anlamıyla gelmemiş. Lastikler. Ha. Lastikler biraz daha belirgin olması lazım. Hadi bakalım. Büyüye de basalım da gitmiyor. Garibim. Şimdi nasıl? Dedim ya dokular gelmedi. Ha, şimdi geldi. Hızı buradan yiyor. Ama fren yok. Fren çalışmıyor. Bakalım yazıları şey yazmışlar mı? Evet. Şu frene bas. Bunlar grev toplama. Bir şeyi ısıt. Solda ne yazıyor? İnstrüksiyon Pozanani sistemi naçat işini. Sol taraftaki tabloda da bu lastikleri indirip pişirebiliyoruz ya bunları. Onunla ilgili kullanım şeyini vermiş falan. Evet. Onları düşünüp yapıştırıp koymuşlar. Boş geçmemişler onları. Evet. Şimdi biz ha, buraya dökeceğiz mesela. Ne mesela? Dur bakayım, bir haritaya bakayım. Yani başka bir şey göstermiyor. Biz kendimiz belirliyoruz herhalde. Ya bu yolun tamamı ya da mesela bak şuraya şuraya kum dökülebilir. Ee, umarım e, şeydeki gibi olmaz. Nasıl derler? Ee, o hayvan gibi boşalttı oraya. Hassasiyeti berbat bir şekilde.
Şimdi damperleri nereden yeniden doldurduk. Şimdi evet. Ben şeylerle başlamıştım oyuna. Ee, uyarılarla birlikte hani sıkıntı yaşamayayım diye ama oyunun genel hali hani şuna tıklayacakmışız. Tamam yani bunu göstermen gerçekten de çok <laughs> bir incelik. Yani ben tahmin edebilirdim kamyonu aldığım yere geri gitmeyi de. Eziliyor mu? Yok, ezilmiyor. Evet. Yani e, niye ezilmiyor? otuz beş dolar veriyorsun. Niye ezemiyorsun? Sesi berbat yalnız kamyonun. İğrenç ötesi ya. Nasıl bir ses ya arkadaş? İşte buraya da keşke geri geri devam etseydik. Burada dönmek için uğraşacağız. Biz kumu nereden alacağız? G'ye bas diyor, bas. Ha! Allah'ım sana geliyorum. Lan oğlum insan bunu böyle mi yapar ya? Sonra kızdı mı kızdı diyorlar. E şimdi hakikaten yani bak şurada bir makine var. Ne olduğu önemli değil. Oraya onu yap. Onu böyle bir şey yap. Onun bak bandı var. O bandı uzat. Ben bu kamyonun onun altına doğru gireyim, o bantın altına. Girdikten sonra bana ya bir orayı bir taralı alan yap. Ya bir şey ya da oraya girdikten sonra G tuşuna basmayı göster bana. Orada şey çıksın. Ya zor değil ya. Vallahi değil yani. Oh. Vallahi sen onu oraya kadar koyacaksın. Şu öne koy bari. Yok birazcık şey yap. Ee, şu oyuna bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Gerçekçilik katmaya çalışıyorsun. Yapamıyorsun da hani yapmaya çalış ya. Of. Çok şey olmuş. Evet, yüklüyken de şey yapamıyor. Şimdi. Oo. Yine tutturamadık. Şuraya geri kalanını dökeyim de ince ince. Hadi ama sen ileri gidene kadar kum boşaldı ya. Oho. Arkadaş. Yapıştın kaldın yerine ya. Önümüze. Tamam, araç geçiremeyiz değil mi? Bize dozerimiz lazım olacak. Neyse. Bunu daha kum dökelim mi? Dökmeyelim. Dökelim, dökmeyelim. Dökmeyelim ya. Dozeri bir getireyim ben. Çok merak ediyorum çünkü arkadaşlar. Şimdi. Ee, Şimdi biz araçla, ben daha önce garajdan hiç araç almadım da. Dur bakayım. İlla ki bir araçla gitmek gerekiyor. Yani normalde oraya ışınlanamıyorum. Neyse şimdi bakmayacağım ona, çok yakınız zaten. Ee, onu bilmiyorum. O yani aracı menüden çıkartabiliyor muyduk dışarı, sonra onu bin diyebiliyor muyduk? Bununla uçuverelim oraya. Şuradan uçayım falan. Çitleri kıralım. Hı hı. Olmasaymış. İyiymiş. Aracı aç. Dozerimi ses. Konuşlandır. Hayır. <laughs> Tamam. Evet, görseller yine darmadağın. Bak. Yok böyle bir şey ya. Şunu şöyle gideceğini düşünen arkadaş ya. Arkadaş. Yapma gözünü seveyim ya. Devrilir oğlum bu araç. Devrilir. Bununla böyle, böyle mi gideceğiz? Dünyada. Bir seçmeyeceğim daha. Otomatiğe geçti. Şimdi düşük vites açık, yavaş gidecek. Şuradan şunu kapat. Ortalığı acayip şekilde karıştırdım şöyle. Tabii düşük vites otomatikte kaldı. Şimdi onu kapatamıyorum buradan. Böyle gidiyor. Var onun bir şeyine bastıkça değişiyor da. G bas. Yok işte ya, yok. Bir yerden açıyordum ben de. Bunların birine basarak. Radar modu falan değil. Yani normal geçiyorsun, düşük vites de açık olmuyordu. Şunu da kontrol ediyordun. Böyle ben ilerlenir mi arkadaş ya? Hasta mısınız durun? Ruhsuz herifler.
Yok ya. Ömrüm çürüdü ya. Allah belanı versin. Ömrüm çürüdü ya. Çürüdü. Heh, böyle gidelim. Koca şeyi kaldırarak yürüyelim yani. Devirelim bir de bunu. Dönmüyor ki doğru düzgün. Tam gelmesin ki yeni bir tane saçmalık çıkmayıversin oyunda. Yap şunu normal mouse'la hareket ettireyim ya. Arkadaş yani çok güzel. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi buralarda hiçbir şey yok arkadaşlar. İşte otuz beş dolara verdiğiniz şey bu. Böyle bir rezalet ya. Şu mu yani, kumda hiçbir etkileşime girmiyor. Zaten geri giderken kendi kalkıyormuş. Şurada da onu da şimdi dikkat ettim. Tekerlek izleri zaten buna ait değil. Yani birebir tutmuyor. Daha geniş olması lazım. Burada hiçbir şey yok. Yani burada da biliyorsunuz şeyi tutmuyor. Bir daha gideyim görelim. Vallahi ya kum bari önüne de olsaydı biraz. Biraz bir görsel bir şey yapsaydınız. Yani öyle sanki peyzaj modunda iş yapıyoruz ya. Ciddi. Dediğim peyzaj modundaki şey gibi olmuş ya. Şimdi ileri bilmiyorum, ileriyi görmedik ama yapmaya gerek var mıydı? Orayı da kum boşaltmaya gerek var mı? Bilmiyorum. Şu uyarı çıksıp çıkıp gitseydi iyiydi. Gösterdin, anlattık. Geçtik. Grider'ı da kullandık arkadaş. Yani, tamam. Kullandık gitti. Buraya da dökmeye gerek var mı? Bence var. Bence var. Şuradan kamyonu seçelim. Bak be. Tayga bir bölgenin adı arkadaşlar Rusya'da. Şöyle.
Şimdi ortaya bir yere bir tane, şimdi ben burada bir yerde durmuştum. Y'ye bastık. Evet. Salak saçma bir şekilde aracımıza kum doldu. Yani ne bileyim bari orada vinç var. Vinçin kepçesini kaldırsaydın. Kepçenin altına yanaşınca boşalsaydı böyle yani ne bileyim. <laughs> Öyle yani. Bir bakalım yolu çok bozacağız mı? Böyle bir şeyler hatırlıyorum ya. Yolların bunlar geçildikçe de bozuluyordu yani böyle kalmayacak falan diye. Ee, belki ilerleyen süre içerisinde bizden bir daha şey isteyecek. Aynen buraya da ihtiyaç varmış. Tabii şu anda şey kötü gözüküyor. bire bastım. O kadar kaldırdı. Bir daha bastım. Sarsıntıdan kapağımız açılmadı. Açılsaydı iyi olurmuş. Yine boşaldı olduğu gibi. Buraya bir yere öne boşaltacağım. Dozerle iktiririz artık şeyi. Yok bir şey yok. Kamyonu kurtaralım. Daha sonra dozere geçelim. Muhtemelen ondan sonra bize bu bölgeye direktman rota kurmamızı isteyecek. Yani bu bölge dediğim şu karşıda tam bina. Ona ya o seçiliyor zaten de onu seçtim ben artık. Bir kere yaptık bak arka tarafta. Grader modu kum düzlemi seç. İlerleme kum düzlemi açık seçtim. Bitti. Kaybol oradan ya. Kaybol arkadaş ya. Ya ben niye kapatmak zorunda kalayım? Her, her seferinde şeyi aç kapat aç kapat. Şuna bak. Allah ya. Abi herifler hayatını hiç oyun mu oynamadı? Hiç mi görmediler ya? Hiç mi şey yapmadılar? Gösterdim bitti tamam anladık. Hayır tuş da koymuyor. Bazen şey de koyuyor. I tuşuna bas. Kaybolsun diyor yardım. Tamam. Bütün şeyi kaplıyor. Yolunu kapatıyor. Gördünüz hiçbir şekilde bir etkileşim yok. Bu kadar yani. Bunun Şunu da ilerisine koyalım. Park edelim yani, koyalım arkasına. Evet. Hmm, bak bir şey söyleyeyim. Buraya biz köprü kurarız. Çünkü tam böyle şeyinde duruyor. Evet. Bunları yaptık. Şimdi istiyorum bizden görevler. Burada. Evet. Buraya gelene kadar elli bin tane yer tıklıyorsun. <clears throat> Tam yerinde aracı bırakmışım. <clears throat> Evet. Devam edelim. Rotamızı kuracağız. Yaklaşık iki yüz tane falan nokta koyabiliyoruz. Dönüşlerde dikkat etmek lazım. Bazen tutmuyor da şuralara biraz daha genişten alıyorlar gibi. Böyle dizelim. Ve araçlarla ilgili daha önce de söylemiştim, belki ilk defa falan izleyen oluyordur. Yani arıza marıza arkadaşlar, yakıt makıt hiçbir şey yok. F diyoruz. Evet, buraya geldik. Hemen bir arkadaşa izleyelim. P tuşuna bastım. Kamerayı serbest konumuna geçirdim. İyi denk gelmedi. Şu an Kamaz geldi. O arkadan Gazel diyelim buna da. Gazel çıktı. Değil de işte. Ee, şimdi bakayım bu nasıl zıplayacak burada. Yapmasaydı iyiydi. Kamaz, özellikle Kamaz verdi ki o çok sıfırdan döndürmüşüz vallahi. Mesela arkadaki de döner. Çarpsaydı ne olurdu? Biraz zorluyor ileri gitmeyi. Ondan sonra oh bak o da geldi çarptı bak hele. Biriniz nasıl döndünüz, biriniz nasıl çarptınız şimdi. Ee, bir iki manevra yapacak. Muhtemelen geçer. Eğer ki onunla uğraşırken arkadan bir araç daha gelirse sorun oluyor. O zaman o ona çarpıyor, iktirmeye çalışıyor falan. Aracıkta birbirlerini yiyorlar. Ondan sonra siz böyle şey yapıyorsunuz. Yani tam noktanın üstünde de gidiyor gitmiyor arasında bir şey oluyor. Bakalım. Ee, belki de aslında şeyi de deney, denemek gerekir. Yani bu yolun tamamına mesela kum dökeceksin. O kadar işsiz olacaksın. Kum dökeceğim, böyle düzelteceksin de. Yağmur yine başladı. Bakalım nasıl olacak? Ne kadar dayanacak bu yol? Şu anda hiçbir görsel ya- yapmıyor bile oyunumuz.
Ben hiçbir şey yapmadı. Bunlar da yapmıyor. Tekerlekler hiçbir şey yapmıyormuş bak. Bunu da görmüş olduk. Ne kirlendi ne bir şey oldu, öyle gidiyor. Nasıl böyle ya? Çirkin, itici bir araç olmuş ya. Bunu yüksek yapmışlar. Metin abi her şeyde bir yorumum var. Ne yapayım kardeşim ya? Gelen var mı başka? Şu anda yok. Kaç tane araç teslim edilecek ki? Ya da neye teslim ediyorlar? Bunu aslında şeyden görüyoruz. Alan ödül kamyon başına kırk bölü iki yüz yolda. Bir noktaya bağlı. Araçların varış noktasına ulaşması için ara noktada dikkatli çiz. Toprak yollardan kaçın veya bunları düzelt ve buna göre köprüler inşa et. Evet. Kamyon geldi herhalde bir kere. Şimdi bu arkadaşımız da bir bakalım nasıl döndü. Evet. Aslında görevi tamamladık. Ama bu hala devam edebiliyor herhalde. Ne diyor?
Good job there.
Bir beton konvoyunu liman üstüne gönder.
We need a base of operations on the other side of the river, and that means we need a bridge. I don't suppose you've built a bridge before, right?
Evet. Şimdi bunu hiç şey yapmayalım.
Well, there's a first for everything.
Geçmeyelim.
Oh, if you want a steady supply of concrete slab, I have just the thing.
Derken zaten şey hemen önümüzdeymiş. Evet, bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Gördük.
You can send a concrete slab convoy from the warehouse to the harbor base.
Ee, biraz sinirlendik. Biraz şey oldu. Ya bu grafik ayarları beni kahrediyor ama e, anlamıyorum.
Not essential, but it should keep our reserves up.
Bir gidiyor bir geliyor. Evet. Videomuzu burada sonlandıracağım bu görevde. Ee, bir başka videoda e, yeni bir görevle başlarız. Evet, umarım oyun hoşunuza gitmiştir. Ee, aslında pek de gidilecek bir tarafı yok ya. Çok basit e, cep telefonu oyunu gibi. Ya kumun öyle ittirilmesi bildiğin o X oyunda yaptığımız peyzaj olayı var ya, aynı ondaki gibi. Ama neyse. E, verdiğiniz paraya değmez arkadaşlar. E, hala bunu savunuyorum ama evet, birileri çıkar inşallah bozar ya da ilerleyen turlarda şöyle bir şey geliyordur ki oluyordur diyelim. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenir, beğendiyseniz beğen butonuna basıp paylaşırsanız çok memnun olurum. Diğer insanlar da görebilir e, oyunun ne olduğunu. E, ilk defa izleyenler varsa kanala abone olup destek olabilirler. E, şimdiden hepsine çok teşekkür ediyorum. Evet, bir başka videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.